Bugün mutlak değerli eşitsizliklerin dört özelliğini verip bu özelliklerle ilgili sınavlarda çıkmış sorulara benzer örnekler çözmeye çalışacağım. Birinci özelliğimiz arkadaşlar a büyüktür sıfır olmak üzere mutlak değer içindeki x küçük eşit a ise x nerede bulunur? Eksi a ile artı a arasında. Yani kısacası arkadaşlar mutlak değer x küçük eşit a ise bulunan x sayısı şu noktalar dahil olmak üzere bu aralıktadır arkadaşlar x'in bulunduğu yerler. Yani hocam ne demek istiyorsunuz? Diyelim ki mutlak değer x küçüktür eşittir dört ise bunun çözüm kümesi eksi dört küçük eşittir x küçük eşittir dörttür. Sayı ekseni üzerinde arkadaşların bulunacağı yer şurasıdır. Burası eksi dört, burası artı dört ve x'imizin bulunduğu yer eksi dört ile artı dört aralığında bulunur. Bu noktalarda ne arkadaşlar? Dahil. Peki hocam burada ne var? Mesela sıfır var. sıfırı getirip x yerine yazsak sağlar mı? sıfırın mutlak değeri sıfır küçüktür dört doğru. Mesela bir var hocam burada. biri getirip buraya yazsak birin mutlak değeri nedir? bir. dörtten küçük mü? Küçük. Hocam ben eksi iki almak istiyorum. Al. Eksi ikinin mutlak değeri nedir arkadaşlar? ikidir. dörtten küçük mü? Küçük. Peki güzel. Bununla ilgili bir tane örnek çözelim. Mesela ne olsun? X artı iki küçüktür eşittir dört ise çözüm kümesi nedir diye bize sorarlarsa biz de diyeceğiz ki artı dört mü var burada? Harika. Eksi dört küçük eşit x artı iki küçük eşittir kaç yazacağım? dört. Yani buradaki sayıyı aldım. Eksi dört artı dört aralığında yazmış oldum. Peki x'i bulmak için ne yapmamız gerekir arkadaşlar? Her tarafa eksi iki eklememiz lazım. Eksi iki eklersem kaç olur? Eksi altı küçük eşittir. Eksi iki eklersem artı iki ile eksi iki birbirini götürür. X kalır. Ve arkadaşlar eksi iki eklersem kaç olur? iki olmuş olur çözüm kümemiz. Bununla ilgili örneklere devam ediyorum. Sorumuz şöyle. Mutlak değer x küçüktür eşittir sekiz olduğuna göre x eksi iki artı iki eşittir sıfır koşulunu sağlayan kaç tane y tam sayısı vardır? Buna benzer bir sınavlarda da çıkmıştı. Evet, bu soruyu o zaman çözüyorum. Arkadaşlar x eksi iki y artı iki eşittir sıfır ise ben x eşittir iki y eksi iki yazabilir miyim? Evet. Eksi ikiyi ne yaptım? Eksi ikiyi öbür tarafa attım. Artı iki y oldu. Artı ikiyi öbür tarafa atarsam eksi iki oldu. Peki arkadaşlar burada mutlak değer x küçük eşit sekiz mi yazıyor? Evet. Peki ben bu x gördüğüm yere iki y eksi iki getirip yazabilir miyim? Evet. Getirip yazıyorum. Ne oldu? iki y eksi iki küçük eşiti kaç oldu? sekiz. Harika.
Peki arkadaşlar bu neydi bunun özelliği? Eksi sekiz küçük eşittir iki y eksi iki küçük eşittir kaç yazacağım? sekiz. Peki y'yi tek başına bırakmak için her tarafa kaç eklemem gerekir? iki. iki ekliyorum. iki eklersem kaç olur? Eksi altı. iki eklersem eksi iki ile artı iki gider. iki y mi kalır? Evet. Küçük eşittir. iki eklersem kaç olur? on. Her tarafı kaça bölüyorum? Y'yi tek başına bırakmak için ikiye. ikiye bölersem eksi üç küçük eşittir. ikiye bölersem y. ikiye bölersem kaç olur? beş. Çok güzel. Bu sorumuzu da bu şekilde ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Bir başka örnekle devam ediyorum. Sorumuz şu şekilde. X eksi ikinin mutlak değeri artı üç y eksi altının mutlak değeri küçüktür kaç? on altı. Çözüm kümesini bulalım. Yazıyorum arkadaşlar. X eksi iki artı, bunu üç parantezine alabilir miyim? üç çarpı x eksi iki yazıyorum. Gördüğünüz gibi küçük eşittir kaç? on altı. Çok güzel. Peki arkadaşlar şu x eksi iki aynen yazdım. Artı üçü dışarıya alıyorum. X eksi iki mutlak değeri küçük eşittir kaç oldu? on altı. Harika. üç tane x eksi iki var. Mutlak değer x eksi iki. Bir de burada kaç oldu arkadaşlar? dört çarpı x eksi iki küçük eşittir kaç? on altı. Her tarafı kaça bölelim? dörde. dörde bölersem ne olur burası? X eksi ikinin mutlak değeri küçük eşit kaç oldu? dört. Peki şimdi bunu nasıl çözeceğim? Lütfen söyleyin. Eksi dört küçük eşit x eksi iki küçük eşittir kaç arkadaşlar? dört. Peki devam edelim. Her tarafa kaç ekleyeceğim? iki. Neden iki ekliyorum? Burada x'i tek başına bırakmak için. iki eklersem kaç olur? Eksi iki. Peki iki eklersem kaç olur? X. iki eklersem kaç olur? altı. Peki bu sorumuzu da bu şekilde yapmıştık. Çözmüş olduk. Bir sonraki özelliğimiz arkadaşlar mutlak değer x büyük eşittir a ise x küçük eşittir eksi a veya x büyük eşittir kaç? A'dır. Çözüm kümemiz ne olmuş oluyor arkadaşlar? X'in aldığı değerler buralarda olmuş oluyor bakın. Gördüğünüz gibi x'ler buralarda bulunuyor. Bir örnek verir misiniz? Mesela mutlak değer x büyüktür eşittir beş. Çözüm kümesi nedir? Ben olsam şöyle yaparım bu soruyu. Mutlak değer x eğer pozitifse bu x olarak çıkar. Büyük eşittir beş. Değil mi? Veya, veya peki bu x negatifse nasıl çıkar dışarı? Eksi x büyüktür eşittir kaç? beş. Kısaca şöyle yazabilir miyiz hocam? X büyüktür eşittir beş veya veya her tarafını eksiyle çarpalım. Bunu eksiyle çarparsam kaç olur? X. Eşitsin her tarafını eksiyle çarparsak ne yapıyordu? Yön değiştiriyordu. O zaman küçük eşittir kaç olacak? Eksi beş olmuş oldu. Peki bu örneğimizi de çözmüş olduk.
Eğer sorumuz şöyle ise mutlak değer içinde x eksi dört büyüktür x eksi dört mutlak değer içinde büyük dört. Eşitsizliğini sağlayan x elemanı r değerlerini bulalım. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Şöyle diyeceğiz. Eğer bu x eksi dört büyüktür dört ise, değil mi arkadaşlar? Bu pozitifse x eksi dört çıkar. Doğru mu? Pozitifse x eksi dört çıkar. Büyüktür ne diyeceğim? dört. Peki veya ne diyeceğim arkadaşlar? Bu ifade negatifse nasıl çıkacak dışarı? Eksi x artı dört değil mi? Eksiyle çarpmış olacağım. O da büyüktür dört. E, dördü öbür tarafa atarsam x büyüktür kaç çıkar? sekiz. Çok güzel. Peki dördü öbür tarafa atarsam eksi x büyüktür ne oldu? sıfır. Her tarafı eksiyle çarparsam ne olur? X küçüktür sıfır oldu değil mi arkadaşlar? Eksiyle çarparsam artı x. İşareti yön değiştir. Küçük sıfırı eksiyle çarpsam yine sıfır. O zaman çözüm kümemiz ne oldu arkadaşlar? sekizden büyük x ve sıfırdan da küçük sayılar olmuş oldu. Peki bu örneğimizde geçiyoruz. Sorumuz şöyle ise mutlak değer içinde üç eksi iki x büyüktür beş ise eşitsizliğin çözüm kümesi nedir? Nasıl çözeceğiz bunu? Şöyle yapacağız. Eğer üç eksi iki x mutlak değer içerisinden beşten büyükse arkadaşlar iki yolu var değil mi? Bu eğer pozitifse üç eksi iki x büyüktür kaç çıkacak? beş. Eğer peki bunun içindeki ifade negatifse ne ile çarpıyorduk? Eksi ile eksi üç artı iki x yine büyüktür beş. Doğru mu? Peki isterseniz şöyle yapalım. Ee, eksi iki x öbür tarafa atalım. Artı iki x olsun. Doğru mu? beşi de bu tarafa atalım. üç eksi beş. Her taraf değil mi? üç eksi beş kaçtır? Eksi iki büyüktür. Kaç oldu? iki x. Her tarafı kaça bölelim? ikiye bölelim. Eksi bir büyüktür. Kaç oldu? X. Yani x eksi birden küçük. Hadi bu tarafa bakalım. İsterseniz şu iki x büyüktür kaç olsun? üçü eksi üç öbür tarafa atalım. beş artı üç olmuş oldu. iki x büyüktür kaç oldu? sekiz. Her tarafı ikiye bölersem x büyüktür kaç oldu arkadaşlar? dört olmuş oldu. Yani çözüm kümemiz değil mi? Şöyle işaretleyelim. Burası dört olsun. Burası kaç olsun? Eksi bir olsun. X kimden büyükmüş arkadaşlar? dörtten büyük sayılarmış. Ve x sayısı neymiş değerli arkadaşlar? Eksi birden evet küçük sayılarmış. Tamam. Peki. Devam ediyorum arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz şöyle. A, B birer reel sayı ve A küçük B olmak üzere A küçük eşit mutlak değer x küçüktür B ise arkadaşlar bu mut, eğer mutlak değerin içindeki sayı pozitifse nasıl çıkar? X çıkar. Eğer mutlak değer içindeki ifade negatifse nasıl çıkar? Eksi x çıkar. O zaman A küçük eşittir x küçük eşittir B veya A küçük eşittir eksi x küçük eşittir B olur. Bununla ilgili de bir örnek çözelim arkadaşlar.
Şöyle olsun. dokuz küçüktür. Mutlak değer içinde iki x eksi üç. O da küçüktür on üç. Sorusunu çözelim. O zaman bunun da iki yolu var. Ne diyeceğiz arkadaşlar? dokuz küçüktür. Eğer pozitifse nasıl çıkacak? iki x eksi üç küçüktür. Kaç oldu? on üç. Aynen çıkarmış oldum. Her tarafa kaç ekleyeceğim? üç. Neden? iki x tek başına bırakmak için. üç eklersem kaç olur? dokuz artı üç değil mi? on iki küçüktür. iki x eksi üç artı üç ekledim. Küçüktür on üç artı üç. Her tarafı üç ekledim. Peki burası kaç oldu? on iki. Küçüktür kaç oldu? iki x. O da küçüktür kaç oldu? on altı. Harika. Her taraf kaça bölelim? ikiye. Burası altı küçüktür x. Küçüktür kaç oldu? sekiz. Peki hadi bu tarafa bakalım. Negatifse ne olacak? Negatifse de şu olacak. dokuz küçüktür. Neyle çarpacağız arkadaşlar? Eksiyle. Eksi iki x artı üç küçüktür kaç? on üç. Çok güzel. Peki her tarafa kaç ekleyelim? Eksi üç. Eksi üç eklersem, bakın eksi üç eklersem kaç olur? altı. Eksi iki x. Eksi üç eklersem üçler gider. Küçüktür. Eksi üç eklersem kaç olur? on. Her taraf kaça bölelim? Eksi ikiye. Eksi ikiye bölerken eşitsizlik yön değiştiriyor muydu? Evet. Eksi ikiye bölersem burası kaç olur arkadaşlar? Eksi üç büyüktür. Burası x oldu eksi ikiye bölersem. Ve burası da kaç oldu arkadaşlar? Eksi ikiye bölersem eksi beş. Peki. Teşekkür ediyorum. Bu örneği de böylece çözmüş olduk. Bir başka özelliğimiz arkadaşlar, mutlak değer x küçüktür eşittir mutlak değer y ise x kare küçüktür y karedir. Peki bir örnek verir misiniz hocam? X artı iki mutlak değer içinde küçük eşittir. Mutlak değer içinde x artı bir olsun. Çözüm kümesi nedir diye bize sorsunlar, değil mi? Ne yapalım arkadaşlar? Her iki tarafın karesini alalım. O zaman x artı ikinin karesi, mutlak değerleri kaldırıp karesini alıyoruz. Küçüktür eşittir. X artı birin nesi oldu arkadaşlar? Karesi olmuş oldu. Peki birincinin karesi x kare artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı kaç yapar? dört x artı ikinin karesi kaç? dört. Küçük eşittir. Birincinin karesi x kare artı birinci ile ikinci çarpımı iki katı iki x artı birin karesi kaç? bir. Burada x kareler gider mi? Gider. dört x artı dört küçük eşittir ne oldu? iki x artı bir olmuş oldu. Peki şöyle yapalım. dört x eksi iki x, iki x buraya eksi iki x gelsin. Küçük eşittir. Bu dört öbür tarafa eksi dört gitsin. Artı bir. Peki burası kaç oldu? iki x küçük eşittir kaç? Eksi üç. Her taraf kaça böleceğim? ikiye. O zaman x küçüktür eşittir. Eksi üç bölü iki olmuş oldu. Hepinize başarılar diliyorum değerli arkadaşlar.